Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bardak, çay tabağı ve çay kaşığı. Bardak, çay tabağı ve çay kaşığı yapacağız. Bunları nelerle yapacağız? Extrude, Bevel ve Inset kullanarak bunları kullanarak, bu araçlarımızı kullanarak basit bir şekilde yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden derse geçelim. Önce bardaktan başlayacağım arkadaşlar. Bardak için bu küpü bir silmem lazım. X delete dedim. Shift A ile bir tane silindir ekliyorum. Sonra silindir seçili bir şekilde edit moda geçiyorum. Tab'a bastım ya da buradan da geçebilirim. Sonra yüzey seçim moduna geçiyorum arkadaşlar. Face seçim moduna geçtim. Şu üst yüzeyi seçtim. I'ya basıyorum. Sonra oranı gireceğim. I nokta 1 Enter arkadaşlar. I nokta 1 Enter yaptım. Sonra E'ye basıyorum. Burada aşağıya doğru ineceğimiz için eksi yazacağım. Eksi 1.9 Enter. 1.9 yazmamın sebebi şurası 2 metre olduğu için 1.9 yazarak 1 metre 90 santime ayarladım. Şurada bir 10 santim boşluk kaldı. Şimdi şu iç yüzeyi seçiliyken Shift ile beraber şu yüzeyi de seçiyorum. Bu iki yüzey seçili şu anda. S nokta 7 yaptım. İki yüzeyde, hem iç yüzeyinde hem dış yüzeyinde nokta 7 oranında küçülttüm arkadaşlar. Bir scale yaptım. Onda 7 oranında küçülttüm. Şimdi burada şu keskinliği gidermek amacıyla bevel vereceğim arkadaşlar. Bevel'ımızın kısa yolu neydi? Kontrol ile beraber B'ye basıyoruz. Sonra nokta 0 5 enter diyoruz. Nokta 0.5'i yaptık. Şuradan bevel ayarlarından segmenti de 5 yapalım arkadaşlar. Şurası yumuşadı. İç kısmı da seçili olduğu için iç kısım da yumuşadı. Şimdi burayı kapatabilirim. Şimdi burada bir şey daha yapacağım. Şu yüzeyler var ya, tam keskin yüzeyler. Oraları da yumuşatıp böyle tam bir bardak görüntüsü elde edelim. Çizgiyi seçtim arkadaşlar. Şurayı seçiyorum ve Select'e gidiyorum arkadaşlar. Select kısmından Select Loops deyip Edge Loops'u seçiyorum. Bakın burada Shift ile beraber hepsini seçmektense sadece bir tane çizgiyi seçip Select Loops'tan Edge Loops diyerek Select Loops'tan Edge Loops diyerek hepsini seçtim. Şimdi buraya bir Ctrl B yapacağım. Ctrl B nokta 03 Enter dedim. Sonra burayı seçiyorum. Bir çizgiyi daha seçiyorum. Sonra Select, Select Loops, Edge Loops diyorum. Ctrl B nokta 03 Enter diyorum. Ve bardağı tamamladım arkadaşlar. Obje moda bir geçeyim. Obje moda geçtim. Şu tırtıklı yüzeyleri beni rahatsız ediyor. Onu gidereceğim. Sağ tuşa bastım. Shade Smooth dedim. Bakın yumuşatarak bardağımızı oluşturduk. Hemen bir bardağımızı isim verelim vakit kaybetmeden. İsterseniz şuraya çift tıklayarak bardak ismini verebilirsiniz ya da şuradayken mouse'umuzun ilgeci bu sahnedeyken F2'ye basarak klavyenin üstündeki oradan da ismini verebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şu göze basarak gizleyelim. İsterseniz H tuşuna basarak gizleyebilirsiniz. Bakın. Şimdi çay tabağı yapacağız. Çay tabağını neyle yapalım? Circle'la yapalım. Shift A'ya bastım. Mesh'ten Circle'ı ekledim. Add Circle ayarlarına geçiyorum arkadaşlar. Burada fill tipi Nothing ya. N-gon diyelim. Sonra küçültüyorum. Edit moda geçtim. Yüzey seçim modundayım şu anda. Yüzey seçim modunda I nokta 4 Enter yaptım arkadaşlar. I nokta 4 Enter. GZ GZ eksi nokta 16 Enter. GZ eksi nokta 16 yaptım. Sonra E nokta 1 yap, eksi nokta 1 yaptım. E eksi nokta 1 yaptım. Sonra S nokta 9 yaptım. Yani hepsini bu yüzey üzerinde uyguladım. Ne yaptım? İlk başta I nokta 4 yaptım. Sonra GZ eksi nokta 16 yaptım. Sonra E eksi nokta 1. Sonra S nokta 9 yaparak bu işlemi gerçekleştirdim. Şimdi bu şu alt kısma ve şu köşeye bir bevel yapacağım. Alt kısım seçili şimdi. Ctrl B'ye bastım. Nokta 0 5 Enter yaptım. Segment hiç ayarlamıyorum. İlk başta bir ayarlamıştım. O artık Ctrl B yaparsak hep aynı işlemi yapıyor. Sonra Select'e gidelim. Çizgi seçim modundayken Select'te şu çizgiyi seçelim. Hemen Select'te acele ettik biraz. Çizgi seçim moduna geçtik. Select'e geçtik. Select Loops'tan Edge Loops dedik. Şurayı seçtik.
Şimdi burada yine Ctrl B nokta 03 Enter. Nokta 03 yani 0'ı koyuyoruz. Nokta 03 Enter. Şöyle çay tabağımızda hemen hemen oldu. Burada yapacağımız diğer bir işlem daha var. Çok ince bu. Modifier'ımız var. O modifier'la buna bir kalınlık sağlayacağız. Hemen anahtara tıklıyoruz. Add Modifier'dan Generate kısmından Solidify veriyoruz. Bakın kalınlık geldi. Şuradan Thickness kısmından biraz kalınlığı ayarlayabilirsiniz. Nokta 0,2 gayet iyi. Obje moda geçelim. Shade Smooth by Angle dersek bakın artık şeyimiz de oluştu. Çay tabağımız da oluştu arkadaşlar. Şimdi buna da bir isim veriyoruz. F2'ye bastım. Çay tabağı. Enter. Bunu da gizleyelim. H'ye bastım, gizledim. Şimdi bir tane kaşık yapacağız. Burada kaşığı yaparken Tab'dan bakalım arkadaşlar. 7'ye basıyorum şu anda. Tab ortografik, yani numara keypad'den 7'ye basabilirsiniz. Eğer şeyiniz yoksa, numara keypad'iniz yoksa klavyenin sağ tarafındaki tuşlar ESC'nin altındaki çift tırnağa basarak Tab'ı işaretleyebilirsiniz. Şimdi Shift A'ya basarak bir plane ekleyeceğim arkadaşlar. Plane ekledim. Edit moda geçiyorum. Çizgi seçim modundayım. Şimdi şurayı seçtim arkadaşlar. Top ortografikteymiş. Çıkmıyorum. Şurayı seçtim. E1 Enter dedim arkadaşlar. E1 Enter deyip bir metre buraya bir extrude yaptım. Sonra top ortografikteyim. Bunu kaçırmayalım. S nokta 3 Enter yaptım arkadaşlar. S nokta 3 aynı çizgi seçiliyken. Bir de bu X'in diğer tarafındaki çizgiyi seçtim. E eksi 1 Enter dedim. Burayı da S nokta 1 Enter yapıyorum. Şimdi şu 2Y'deki iki çizgiyi seçiyoruz arkadaşlar. Şu 1 ve şu 2 çizgiyi seçtik. SY 1.5 yaparak biraz büyütüyorum. Hemen hemen bir kaşığın üstten görünümünü hallettik gibi. Şu çizgiyi seçelim. Başka hiçbir yer seçili değil. Şu çizgiyi seçtik. E 10 Enter yaptık arkadaşlar.
Gayet de güzel oldu şu anda. Ana hatlarıyla kaşığımızı oluşturduk. Ama kaşığa şuraya bir ortadan bir çukur oluşturmamız lazım. Ortadan bir çukur oluşturmak için de şuradaki bütün dikey çizgileri seçeceğiz. Bu dikey çizgileri seçmek için daha bir kolay bir yöntemimiz var. Şuradaki dikey bir tane çizgiyi seçtim. Shift'le isterseniz şöyle de seçebilirsiniz ama arada kalan olabilir. Ama direkt seçmek isterseniz şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir dikey çizgiyi seçiyorsunuz. Sonra Select'e geliyorsunuz. Select Loops'tan Edge Rings diyoruz. Bakın hepsini seçti. Sağ tuşa basıyoruz burada. Subdivide. Mouse'un sağ tuşuna basıp Subdivide dedik. Bunun tam bütün seçtiğimiz çizgilerin tam ortasından bir çizgi oluşturdu. Sonra mouse'un orta tuşuyla basıp çevirdim artık. Burada işlemimiz bitti. Şu kursör, şu ortadaki kısmı, kursörün bulunduğu çizgiyi GZ -1 Enter diyerek çukurumuzu da oluşturduk. Şu anda kaşığımız oluştu. Gayet güzel bir şekilde oluştu ama biraz şey değil, yumuşak değil. Onu biraz yumuşatacağız. Yumuşatmak için de Add Modifier'dan Generate Subdivision Surface, bunu seçiyoruz. Üçgeni tıklayalım. Subdivision Surface ayar penceresinden bir de Levels Viewport 2 yapalım arkadaşlar. Şu anda kaşığa benzedi ama bir eski dondurma kaşıklar olurdu. Dondurmaların kenarında verilen, ona benzedi. Onun için bazı ayarlar yapacağız. 1, 2, 3. Şu 3 noktayı seçtik arkadaşlar. Çizgi pardon. Şuradaki 3 çizgi. Sağ tuşa basıyoruz. Subdivide dedik. Ortaya bir çizgi attı. Bu ortaya attığı iki çizgiyi seçip S0 Enter diyorum arkadaşlar. S0 Enter dedim. Bakın daha çok kaşığa benzedi. Burada yapacağımız diğer bir işlem daha var. Şu bir sonraki çizgileri seçip GZ .7 diyerek biraz kaşığın şurasını yukarıya alıyoruz. Şimdi nasıl oldu? Gayet güzel bir şekilde görünüyor. Bunu bir de kalınlık verirsek kaşığımız gayet güzel olacak. Hemen şunu küçültelim. Karışmasın. Add Modifier'e gelelim. Generate'den Solidify veriyoruz arkadaşlar. Burada .2, .3 verebilirsiniz. Solidify'mizi de verdik. Obje moda geçelim. Shade Smooth Angle diyelim.
3 yapabiliriz. Levels viewport 3 yapalım. Şöyle daha güzel göründü. Şimdi diğer buna da bir kaşık ismi verelim. F2'ye basalım. Kaşık diyelim. Enter'a basıyoruz. Diğer nesneleri de görünür hale getirelim. Şimdi şu tabağa GZ 1 deyip Enter dedim. Biraz yukarıya aldım. Şu şeyi de biraz S 1.3 deyip biraz büyüttüm. S 1.3. Artık bunu GZ ile şuraya alabiliriz arkadaşlar. Aldık. Artık burada kendimiz boyutunu ayarlayabiliriz. Şöyle bir RY eksi 90 dersek kaşığı dik bir şekle getirebiliriz. S kaşığı seçtim. S nokta 16 ya da 18 de olabilir. Nokta 18 enter. Sonra RY ile şöyle dayadım. Çay kaşığımız, çay tabağımız ve çay bardağımız oldu arkadaşlar. Şöyle güzel kahve usulü bir şey yaptık. Şimdi bunu kaydedin. Çünkü bir sonraki dersimizde, ödevden sonraki dersimizde buna materyal vereceğiz. Size ödev olarak materyal vereceğim bunu. Bunu kaydedin. Kaydetmeyi tekrar bir göstereyim. File'e giriyoruz. Save diyoruz arkadaşlar. Sonra burada seçiyoruz. Masaüstünü seçtim mesela ben. Bardak diyorum. Sonra Save Blender File diyorum. Bastım. Kaydedildiğini nasıl anlıyorum? Bakın bardak ismi burada. User Asus Desktop Bardak Blend nerede olduğunu dosya konumunda gösteriyor arkadaşlar. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste ödev ve daha sonraki derste artık gerçekçi materyal vermeyi göstereceğim. Sonra ödev olarak bunu boyayacaksınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.